Ye'ti aleyküm zamanun la yencu fihi illa men da'a dua'el garik. Üçüncü hadisi şerife geldik. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki sizin üzerinize bir zaman gelecek. O zaman ancak boğulmak üzere olan bir insanın yaptığı dua gibi dua eden insan kurtulacak. Başkası kurtulamayacak. Neden? Çok acılar olacak, ızdıraplar olacak, zulümler olacak, haksızlıklar olacak, üzüntüler olacak, sıkıntılar olacak. Yani öyle bir şey olacak ki biz şimdi dua ederiz. Nasıl dua ederiz? Elimizi açarız, efendim gözümüz caminin nakışında, aklımız bakkal hesabında. Yani camiden çıktıktan sonra gideceğimiz yerde veyahut daha önce gittiğimiz, konuştuğumuz işte bir dua ederiz ama yani işte öyle. Öyle bir hafif bir dua ederiz. Ya Rabbi sen bana şunu ver, bunu ver filan bilmem ne. Böyle önem vermeden. Halbuki Allahu Teala Hazretleri böyle lahi bir kalp ile, yani gafil bir kalp ile eğlenen, oyalanan, dağınık bir kalp ile yapılan duayı kabul etmez diyor Peygamber Efendimiz. Dua candan olacak. Kime dua ediyorsun? Kimin huzurundasın? Bileceksin, öyle dua edeceksin. Öyle dua etmeyen olmaz tabii. İmanın zaafından, gevşekliğinden, yaptığı ibadetin önemini anlamamaktan, değerini bilmemekten, duanın ne kadar önemli bir iş olduğunun farkında bulunmamaktan kaynaklanıyor. Tabii böyle azaplar olacak, ikaplar olacak vesaire olacak. Böyle yarım yamalak, yarım ağızla, gafil kalp ile yapılan dualar geçmeyecek, kabul olmayacak. Onlar helak olacaklar, kurtulamayacaklar. Ancak boğulan bir insanın can havliyle, korkuyla, gözleri fal taşı gibi açılmışken aman ya Rabbi, kurtar ya Rabbi, aman ya Rabbi diye böyle candan yaptığı tarza dua eden kurtulacak diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Müslümanlarla kafirlerin, müşriklerin yaptığı bir savaşta öyle ellerini kaldırdı, öyle candan dua etti ki, böyle o kadar tazarru ve niyaz etti ki üstünden elbisesinin omuzundan yani üst tarafı böyle sıyrıldı, aşağı düştü. O kadar böyle şey yaparak candan dua etti. Tabii insanın ta bütün ihtimaller olup bitip sonuca yaklaştığı sırada yaptığı bir dua değersizdir.
Yumurta kapıya geldiği zaman demek yani. O zaman yapılan dua değersizdir. Asıl değerli dua, insan sıhhatliyken, efendim hali vakti yerindeyken, sıkıntısı yokken, huzuru tamken Allah'ı bilip de ona candan dua ediyor mu? O vefalı, o iyi Müslüman, o sadık Müslüman, o bak şu anda durumu iyi olduğu halde bak nasıl gene tazarru ve niyaz ediyor, Allah onu sever. Onun sıkıntıya düştüğü zaman yaptığı duayı da kabul eder. Ama geniş zamanında Allah'ın adını hiç anmaz, hiç hatırlamaz. Efendim şairin dediği gibi ayakkabısı vurmasa Allah demez. Ancak ayakkabısı sıktığı vurduğu için uf aman Allah diyor ama zikir babında değil ki o, ayağım acıyor demek yani. Yoksa Allah'ın adı tesadüfen çıkıyor. Bazen bakıyorum inşallah maşallah filan diyorlar. İnşallah maşallah diyene bakıyorum, dinle imanla ilgisi yok. Söz gelişi söylüyor onu yani. Rabbimiz kendisine kuvvetli bir şekilde iman etmiş olmayı nasip etsin. İmanımızı kuvvet eylesin. Dualarımızı candan yapmayı nasip eylesin. Sanki böyle son duamızmış gibi, sanki boğulmak üzereymişiz gibi, sanki gittik gidiyoruz gibi o tarzda böyle candan dua, böyle duayı sever Allah. Duada ısrarı sever. Israrla yapılan duayı sever. Aman ya Rabbi diye yalvarmayı, gözyaşı dökmeyi sever. O duyguları, o coşkunluğu, o bağlılığı, o sevgiyi, o saygıyı, o haşyeti, o huşu'u Allah cümlemize nasip eylesin. O olmayınca olmuyor. Onun olması için de işte zikir lazım, tesbih lazım, kulun geceleri Allah'ı yad etmesi lazım, gözyaşı dökmesi lazım. O zaman olacak, onu da yap diyoruz. Millet bucak bucak kaçıyor. Yapmıyor. Yapmayınca da adı Müslüman, hali acayip oluyor. Yani nüfus kağıdında Müslüman ama hali İslam'a uygun olmuyor. Zayıflığımız buradan kaynaklanıyor.